Selam dostlar, Galatasaray kadar güzel bir günde yine birlikteyiz. Ama videoya geçmeden önce bu kanalda hep birlikte büyüyoruz. O yüzden şimdiden aşağıya bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz her zamanki gibi en az 1905 beğeni olsun. Hadi şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü bu video çok konuşulacak. Transfer gündemimizde sıcak gelişmeler var. Önce bunu konuşacağız. Ardından Başakşehir maçı özelinde TFF'ye de iki çift lafımız olacak. Galatasaray transfer gündemine taraftarı ayağa kaldıracak bir isim geldi. Tam anlamıyla Victor Osimhen ve Leroy Sane gibi elit takımların ilk 11'inde oynamaya layık dediğimiz tarz bir oyuncu olan Griezmann için devreye girdi Galatasaray. Atletico Madrid'in yıldızı, Fransa milli takımının yıllardır oyun aklı olan, modern futbolda her şeyi yapan star tanımının tam karşılığı olan Antoine Griezmann bizim gündemimizde. Fransız basınında çıkan haberler Galatasaray'ın son dönemdeki aurasıyla bu işi bitirebileceğini söylüyor. Zira Fransızlara göre Galatasaray artık tırnak içinde tercih edilen bir kulüp. Olaya Griezmann penceresinden bakarsak da Osimhen, Sané, İlkay Gündoğan gibi oyuncuların aynı takımda bulunması Galatasaray'ın cazibesini artıran faktörler. Sarı Kırmızılıların maddi gücü de bu denklemde önemli yer tutuyor tabi. Ancak Griezmann'ın tarzı en çok parayı nerede kazanırımdan ziyade en çok nerede mutlu olurum diyebiliriz. Atletico Madrid'le sözleşmesi 2027'ye kadar devam ediyor Griezmann'ın ama ilk 11'deki yerini kaybetti. Güncel piyasa değeri 11 milyon euro olan Fransız süper yetenek Dünya Kupası'nda son bir meydan okuma yapabilmek adına oynayabileceği bir takıma gitmek istiyor. Atletico Madrid'in Galatasaray ve Griezmann'a bonservis yükü anlamında çok da zorluk çıkaracağını sanmıyorum. Griezmann her şeyi yapabilen bir futbolcu. 10 numara değil, forvet değil, kanat değil ama aynı zamanda bunların hepsi. Yaşına rağmen oyunun gerekliliklerini yapmaktan yüksünmeyen Griezmann, ben büyük maçların büyük oyuncusuyum cümlesini iliklerimize kadar hissettirirken bir yandan da adam kovalamayı, pres yapmayı es geçmez. Diego Simeone gibi disiplin manyağı bir hocanın yıllardır vazgeçemediği isim olması tesadüf değil. Peki sizce Galatasaray Antoine Griezmann transferinde şartları zorlamalı mı? Griezmann gelsin diyenler de videoyu beğensin. Galatasaray, Türkiye Futbol Federasyonu'nun akıl almaz tavırlarına karşı vura vura ilerlemeye devam ediyor. Zira Başakşehir ile Türkiye Kupası maçına lig maçının hemen öncesinde apar topar çıkarılmamız TFF'nin nedenle art niyetli olduğunu açıkça gösteriyor. Normalde Türkiye Kupası ilk hafta maçlarının 23-24 Aralık olarak açıklandığını hatırlatmakta fayda var. Trabzonspor'da Galatasaray'la aynı haftada oynadı demeye yeltenen Fenerbahçeliler de olacaktır. Ancak sezon başından beri haftada 3 maç yapan bir takımla haftada 1 oynayan bir takımı kıyaslamak safsatadan öteye gidemez. Neyse biz maçımıza dönelim. Başakşehir'i 1-0 yenerek Türkiye Kupası gruplarından çıkma yolunda çok büyük yol kat ettik. Çünkü kalan 3 maçımızda yalnızca bir Süper Lig ekibiyle oynayacağız. Formatı bilmeyen dostlara kısaca anlatayım. 8'erli 3 gruba ayrıldı takımlar. Galatasaray'ın grubunda mesela Trabzonspor da var. Ancak çekilen fikstürde onlarla maç yapmayacağız. İlk ikiye girdiğimizde doğrudan çeyrek finale kalıyoruz 4 maç sonunda. Ki dediğim gibi kalan maçlardan sadece Alanyaspor Süper Lig temsilcisi. Diğer maçları amiyane tabirle çantada keklik olarak 3'er puanla geçtiğimizi düşünürsek ilk ikiyi neredeyse şimdiden garantiledik. Ancak üçüncülerin de en iyi iki tanesi tur atlayabilecek. Bunu da belirtmiş olayım. Maça dönecek olursak Leroy Sané'nin Galatasaray için ne kadar büyük bir transfer olduğunu bir kez daha anladığımız bir maçtı. Zira ilk yarıda Sané'den başka kimse öne çıkmadı desek yanlış olmaz. İkinci yarıda Günay da iyi oynayanlar kervanına katıldı.
Ama bu genel çerçeveden bakacak olursak bizim için iyi bir gösterge değil elbette. Koca 90 dakikada Mauro Icardi'nin kaleciyle karşı karşıya kaçırdığı gol haricinde akılda kalan pozisyonların neredeyse hepsinde Leroy Sane vardı. Bu nedenle maçın adamını Sane olarak seçiyorum ben naçizane. Peki sizce Galatasaray Başakşehir maçının yıldızı kimdi? Yorumlarınızı bekliyorum. Son günlerde Galatasaray transfer gündeminde kulağımıza hiç de yabancı olmayan bir isim geliyor. Daha önce de Galatasaray'ın transfer listesine giren, hatta bir dönem ciddi ciddi konuşulan ama son anda Premier Lig yolunu tutan bir oyuncudan bahsediyoruz. Jhon Arias. Hatırlayacaksınız, Kolombiyalı kanat oyuncusu Kulüpler Dünya Kupası'nda gösterdiği performansla Avrupa vitrinine çıkmış, özellikle Brezilya'da oynadığı dönemde sergilediği futbol sonrası birçok büyük kulübün radarına girmişti. İşte o süreçte Galatasaray'da Arias'ı yakından takip eden kulüplerden biriydi ancak yarış kızışıp Premier Lig faktörü devreye girince Arias 17 milyon euroluk bonservis bedeliyle Wolverhampton'a transfer olmuştu. Ancak Arias İngiltere'de aradığını pek bulabilmiş değil. Premier Lig çok farklı bir dünya. Fizik, tempo, oyun şiddeti, Brezilya'dan ya da Güney Amerika'dan gelen birçok teknik oyuncu için adaptasyon süreci oldukça zor geçiyor haliyle. Jhon Arias da bu süreci beklediği gibi atlatamamış ve gelen bilgilere göre de İngiltere'den ayrılma kararı almış. Galatasaray Arias için yeniden devreye girerek kanat rotasyonuna can vermek istiyor. Sarı Kırmızılı yönetim transfer sezonunun açılmasıyla birlikte bu transferi zorunlu olmayan satın alma opsiyonuyla kiralama yöntemiyle bitirmek istiyor. Yani minimum risk, maksimum kazanç. Oyuncu tutarsa yola devam, tutmazsa güle güle Arias. Oyuncu özelliklerine de girersek öncelikle Arias klasik bir çizgi kanadı değil. Evet, sağ kanatta oynuyor ama sürekli çizgiye basan, sadece orta kesen bir oyuncudan ibaret değil. Topu ayağına aldığında içe kat etmeyi seven, dar alanda çözüm üretebilen, birebir de etkili bir profil. Sol ayağını çok iyi kullanıyor. Şut tehdidi var. Ceza sahasına doğru yaptığı koşularla savunma dengesini bozabiliyor. En önemli özelliklerinden biri de oyun aklı. Ne zaman hızlanacağını, ne zaman pas vereceğini bilen bir oyuncu Arias. Bu da Galatasaray gibi oyunu rakip yarı sahada oynayan takımlar için çok değerli. Çünkü bu tip maçlarda kilidi açacak oyuncular olmazsa olmaz. Bir diğer önemli özelliği de çok yönlülük Arias'ın. Arias sadece sağ kanatta değil, sol kanatta ve gerektiğinde 10 numara pozisyonuna yakın bölgelerde de oynayabiliyor. Bu da Okan Buruk'un elini ciddi şekilde rahatlatacaktır. Maç içinde formasyon değişikliklerinde, skor arandığı anlarda farklı varyasyonlar yaratılabilir. Kolombiya milli takımının vazgeçilmez isimlerinden biri olan Jhon Arias doğru sistemde, doğru rolde kullanıldığında çok ciddi katkı verebilecek bir potansiyel. Davinson Sanchez faktörünü de unutmayalım. Arias'ın Kolombiya milli takımından yakın arkadaşı olan Davinson Sanchez'in bu transferde etkin rol üstlenmesi bekleniyor. Bu durum hem transfer sürecinde hem de oyuncunun transferinin tamamlanması halinde uyum sürecinde Galatasaray'ın elini rahatlatacaktır. Oyuncunun İngiltere'den ayrılma isteğini koz olarak kullanmayı planlayan Galatasaray, Wolverhampton'ı ikna etme konusunda da zorlanmayacaktır bence. Son olarak şu notu da düşmekte fayda var. Arias'tan tek başına maç alan bir süperstar beklemek hata olur. Ancak doğru kurguda, doğru hücum setleri içinde işleyen çarkın en göz alıcı dişlilerinden biri olabilir. Peki siz Jhon Arias Galatasaray flörtü hakkında ne düşünüyorsunuz? Arias gelsin diyenler de videoyu beğensin. Şampiyonlar Ligi'nde alınan sonuçlar ne olursa olsun hedefinden zerre sapmayan, çıtayı düşürmeyen Galatasaray vizyonunun en net yansımalarından biri de stoper transferi olacak gibi. Ocak ayı için geniş bir transfer havuzu oluşturan yönetim idare eder bir isimden ziyade Abdülkerim'i yedek bırakacak, savunma hattına seviye atlatacak bir profil arıyor. Listenin ilk sırasında yazan isim İspanyol basınına yansıyan haberlere göre Antonio Rüdiger. Real Madrid'in yıldızı, Almanya milli takımının lider savunmacılarından biri. Dünya çapında elit seviyelerde yıllardır oynamış bir stoper olan Rüdiger'in Real Madrid'de olan sözleşmesi sezon sonunda bilindiği gibi bitiyor. Son yıllarda ayağına gelen fırsatların çoğunu doğru değerlendirerek takıma Icardi, Torreira, Sané, Osimhen ve Davinson Sanchez gibi elit oyuncular kazandıran Galatasaray, Rüdiger için de masada yani. 32 yaşındaki Alman stoper Real Madrid'de henüz yeni bir sözleşme imzalamadı ve İspanyol basını Rüdiger'in teklifleri açık olduğu konusunda ısrarcı. Düzenli olarak oynayabileceği, Avrupa'da iddiası olan bir proje arayan Alman yıldız için Galatasaray'da önemli bir seçenek. Leroy Sané'den Galatasaray hakkında son derece olumlu geri dönüşler alan Rüdiger parçalı formaya hiç de uzak değil. Hatta oldukça sıcak baktığı da söyleniyor. Galatasaray Rüdiger'i ikna edebilirse anlaşmayı sezon sonuna bırakmadan tamamlamak için Real Madrid'in de kapısını çalacak. Cüzi bir miktarda ödenecek bonservis bedeliyle bu iş yaz aylarına kalmadan bitebilir. Fizik olarak üst düzeyde olduğu gibi agresif ve sert oyunların adamı olan Rüdiger, hızı sayesinde üst düzey forvetlere bile antitez üretebilmesiyle tanınıyor. Oyun farkındalığı oldukça yüksek olan Antonio Rüdiger Galatasaray'ın hedeflerine çok daha rahat ulaşmasını sağlayabilecek kilit bir isim. Zira Okan Buruk'un hedefi de Rüdiger Davinson Sanchez ikilisiyle Galatasaray savunmasını fethedilemez bir kaleye çevirmek anlaşılan. Rüdiger transferi öyle ağızdan çıktığı kadar kolay değil elbette, ancak imkansız da değil. Şartlar, zamanlama ve Galatasaray'ın projesi bu transferi gerçekçi kılan faktörler arasında. Peki siz Rüdiger hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler videoyu beğenip kanala abone olursa çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.